Hoş geldiniz sevgili balıklar. Hemen Haziran ayında siz balıkları neler bekliyor? Başlıyoruz. Acemi kartı ters, kupa dörtlü, kılıç şövalyesi, büyücü, kılıç sekizlisi, değnek yedilisi, kılıç yedilisi, kupa kralı, değnek üçlüsü ve burada da bir kupa şövalyemiz ters geldi. Şimdi ay genelinde özellikle böbrek, karaciğer, safra kesesi gibi organlara ve kas kemiklerle ilgili rahatsızlıklara dikkat etmek gerekiyor. Yüksekten düşme, çarpma durumlarına dikkat etmek gerekiyor. Özellikle ikinci hafta gözle ilgili rahatsızlıklara dikkat edin. Görme sorunları, bakın. Gözle ilgili optik görme sorunlarına dikkat etmek gerekiyor. Psikolojik anlamda aslında ikinci hafta biraz zorlu olacak. Özellikle böyle işte panik atak gibi sağlık sorunlarınız varsa evden çıkmak istemeyebilirsiniz. Kapalı alan korkunuz varsa böyle bir durumun içinde kalabilir, rahatsız olabilirsiniz. Hani böyle durumlar yaşanabilir. İkinci haftaya dikkat etmek gerekiyor, Haziran'ın ikinci haftası. Onun haricinde kariyer hayatı ve maddi konulara gelecek olursam sağlık bu kadar. Kariyer hayatı ve maddi konularda öncelikli olarak bakmanız gereken şey şu. Ay başında çok güzel bir fırsat gelecek elinize. Ama siz bu fırsatı görmezden geliyorsunuz. Ve siz diyorsunuz ki aman benim önümde böyle teklifler var, işte önümde zaten böyle işler duruyor, ben hiçbiriyle ilgilenmiyorum diyorsunuz. Ve işinize olan gerçekten de ilginiz, hırsınız, isteğiniz, çalışma isteğiniz kaybolmuş durumda. Bir bıkkınlık durumu var ya da o kazandığınız paranın size yetmemesi, bir türlü duygusal ya da maddi tatmin olamama durumu var işle alakalı. O yüzden de bir amaçsızlık, bir kayıtsızlık, kariyerle ilgili bir plan, yol, proje belirleyememe durumu var. Bu esnada gelecek bir teklif tabii ki sizin tarafınızdan çok da farklı karşılanmayacak. Yani siz diyeceksiniz ki aman bana böyle bir sürü bir şey geliyor. Ve şaşkınsınız. Hani böyle bir iş teklifi bana niye geldi ki? Olumsuz bir karar alıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki aa hayır kesinlikle istemiyorum, ilgilenmiyorum. Sonrasında bu sizin için yanlış bir seçim haline dönüşebilir. Çünkü aslında bu çok karlı olacak bir girişim olabilir. Aklınızda bulunsun. İlk hafta biraz böyle mücadeleler haftası. Kariyerle ilgili ama çok güzel bir gelişme olacak. Yani sanki sihirli bir değnek değmişçesine, sihirli bir el değmişçesine, dokunmuşçasına kariyerinizde bu zamana kadar yılmadan mücadele ettiğiniz bir konuda zafer sizin.
Ama burada bakın en önemli sıkıntı şu. Mücadele etmeye ilk hafta devam etmeniz gerekiyor ve bazılarınızın gerçekten enerjisi yok, canı sıkkın, hasta olabilirsiniz, işte bezmiş olabilirsiniz bazı şeylerden ama burada eğer ki gerçekten bu büyücü etkisini görmek istiyorsanız, yani o sihirli değnek değmişçesine düzelme ya da ilerlemeyi görmek istiyorsanız, problemlerinizin çözüldüğünü görmek istiyorsanız mutlaka ki buraya kadar mücadeleye devam etmeniz gerekiyor. İlk hafta özellikle de girişkenliğinizle, iletişim yeteneğinizle dikkat çekeceksiniz. Çok güçlü organizasyonlarda bulunabilirsiniz ve çok etkin ve faal çalışabilirsiniz. Bu işte birilerinin dikkatini çekiyor ve dikkat çeken kişilerden size teklifler yağıyor ama siz hiçbiriyle de ilgilenmiyor gibisiniz. İkinci hafta önünüzün biraz kapalı olduğunu fark edip sıkıntıya girebilirsiniz. Hatta burada ikinci hafta bir blokaj durumu da söz konusu olabilir. Yani özellikle de işle alakalı işte engellendiğiniz durumlar, hacizlik, icralık, blokajlı durumlarınız varsa bunlar. Biraz böyle bunlarla mücadele edeceksiniz ve özellikle yalancı, dolandırıcı insanlarla bir mücadeleniz var. Buna da dikkat etmek gerekiyor. İş hayatında insanlar sizden bir şeyler çalabilirler ikinci hafta. Projeniz, işiniz veya işte malınız, mülkünüz, çok dikkat edin. Birileri yalanla dolanla sizin elinizden bir şeyler almaya çalışacak. Hatta gözünüzü bağlamaya çalışacaklar. Yani sanki sizin önünüzde yapmaya çalışıyorlar bir de bunu. Hani sanki siz görmüyorsunuz ya da müdahale edemeyeceksiniz gibi. Ama siz bunlarla çok güzel bir mücadele vereceksiniz ve kendi bildiğinizde inatlaşacaksınız. Haklılığınızı da ispat edeceksiniz. Haklılığınızı ispat etmenize rağmen hani böyle bir davaysa bu, bir hukuk davası da olabilir bu. Veya hukuki değil de iş yerinde oluşan bir durumsa karşınıza yalancı insanlar koyacaklar. Yani yalancı şahit olabilir bu veya işte hırsızlık durumlarına dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Birileri bir şeyinizi aşıracak olabilir. Dikkat edin. Özellikle 3. hafta beklenmedik parasal gelişmeler yaşanacak ve eliniz çok çok rahatlayabilir. Bu parayla bir girişimde bulunmak isteyebilirsiniz. Çünkü bu para, size gelecek olan bu maddi güç kaderinizi değiştirme ve tutkularınızı tatmin etme gücü verecek elinize. Bazılarınız hatta güçlü bir ortaklık kurup kendi ticari girişiminize atılmak isteyeceksiniz. Ya da bu zamana kadar işte mesela atılmak istediğiniz, yapmak istediğiniz bir iş varsa bunlara başlayabilirsiniz. Ve Tutkularınıza ulaşma isteğiniz, beceriniz çok yüksek olacak. Aslında çok önemli bir hafta 3. hafta sizin için. Çünkü atacağınız adım, kendinize güvenle bir adım atıyorsunuz. Dürüst bir adım atıyorsunuz. Bu yol size kariyerinizle ilgili bir rüyanın gerçekleşmesini sağlayacak. Yani gittiğiniz yol düzgün bir yol. Gireceğiniz yol düzgün bir yol. Hatta burada böyle çok güçlü, asil, zengin, başarılı bir tüccar ya da bir iş insanından da yardım teklifi alabilirsiniz. Dördüncü hafta sadece bazı sıkıntılar yine baş gösterebilir. Burada da dördüncü haftaki sıkıntı şu, tembellik, yani tam çalışmıyorsunuz ya da verdiğiniz sözleri tam tutmuyorsunuz. Sizinle ilgili bir problem var orada. Yani belki de işte insanlara vaatlerde bulunacaksınız. Tamam, şu vakitte şunu yaparım, bu vakitte bunu yerine getiririm ama dördüncü haftaya yetiştiremiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Peki. Aşk hayatı ile ilgili sevgili balıklar inanılmaz kısmetli bir süreçteler. İster bana inanın, <laughs> ister bana inanmayın. Ama burada çok şaşıracağınız bir durum var. Çünkü siz başkalarıyla ilgilenirken size bir teklif gelecek. Ve burada kova, terazi, ikizler enerjisinden olabilir bu kişi. Siz o kadar hani böyle aşk hayatında doyumsuz, mutsuz bir hale gelmişsiniz ki bakın burada yalnızlıktan ötürü değil bu ama duygulara yüzeysel bakmaktan ötürü. Yani bu zamana kadar aradığınızı bulamamış olabilirsiniz. Bu zamana kadar artık aşka olan inancınızı kaybetmiş olabilirsiniz. Ya da bu zamana kadar hissettiğiniz sevgiler size yeterli gelmemiş olabilir. Biraz burada hani bir insandan teklif geliyor, siz bir hata yapıp sanki buna sıcak bakmıyorsunuz. Bu kişiye pek de yüz verecek gibi değilsiniz. Hatta şaşıracaksınız sonrasında. Çünkü sonrasında sizin aleyhinize bazı olaylar gelişebilir. Hatta bu kişi, bu teklifle gelen kişi, size duyguları olan kişi size düşmanlık yapmaya kalkabilir. Çünkü siz belki de hani böyle bir tabloyu beklemiyorsunuz. Ya da bu insanın size zaten böyle bir teklifle geleceğini düşünmemiştiniz. Canınız sıkkın zaten. Yani aşk duygularına da şu an romantik bir ilişkiye de hemen sanki sıcakta bakmıyorsunuz. Önünüzde pek çok teklif var. Bunları da henüz değerlendirme aşamasındasınız. Kimseye inanmıyor, güvenmiyor olabilirsiniz. Ya da beklediğiniz gibi birisini bulamıyor olabilirsiniz. Düşünmeden bir davranış yapıyorsunuz. Aşk hayatınızda ya yanlış seçim ya da düşünmeden yaptığınız bir yanlış davranış hatalara yol açacak. Ve yine gittim yanlışı seçtim ya da yine gittim bana uygun olmayan biriyleyim diyebilirsiniz ilk hafta.
Ya da birileriyle flörtleşiyor ama hiçbirini daha tam hayatınıza almıyor olabilirsiniz. Bir tanesi bunların gerçekten aradan sıyrılmaya çalışacak ve çok mücadele edecek. En çok da bununla iletişim kuruyor olacaksınız. Hatta burada bu kişi çok girişken, çok iletişim kurmaya istekli ve odaklı birisi ama ikinci hafta bir engel durumu var. Şimdi burada ikinci hafta birisiyle aranıza iletişim engeli koyuyorsunuz. Ya siz koyuyorsunuz ya karşı taraf koyuyor ama bu engel çok uzun kalacak bir engel değil. Hatta şunu söyleyebilirim. İkinci hafta içerisinde bu engel aniden ortadan kalkabilir. Çünkü engel koyan tarafla engellenen taraf arasında bir iddialaşma var. İşte koydun, kaldıracaksın. Hayır, kaldırmayacağım. İşte öyle olur, böyle olur vesaire. Sanki aranızda bir inat meselesi bu. Ve siz bu insanla bir gelecek göremiyorsunuz. Çünkü yalanını yakalayacaksınız ikinci hafta bu kişinin. Açık davranmıyor, dürüst değil. Ama bu insan hala sizi engelleseniz dahi haklılığını ispat etmeye çalışıyor. Yok öyle değil böyle, yok senin anladığın gibi değil, bak ben haklıyım. Ama yalanlarla bakın haklılığını ispat etmeye çalışıyor. Yani dürüst değil bu kişi aslında, onu da söyleyeyim size. Ya da siz, mesela siz engellendiyseniz burada bir şekilde birisi tarafından bu engelin kaldırılması için uğraşacak olan taraf olabilirsiniz. Ama karşıya da dürüst davranmayacaksınız. Yalanlar söyleyerek engelinizi kaldırtmaya <laughs> çalışabilirsiniz sevgili balıklar. Üçüncü hafta aşk hayatınızda güzel bir gündem var. Sizden çok hoşlanan bir insanla bir birlikteliğe, hatta böyle geleceğe yönelik bir şeylere başlayabilirsiniz. Küs olanlar, ayrı olanlar böyle bir partnerle görüşebilirler ve bu kişinin size duygularını çok fazla açmaya başladığına şahit olacaksınız. Çok etkilenebilirsiniz. Yani bu insanın bu değişikliği sizin için çok etkileyici gelebilir ve onunla bir görüşme, hatta geleceğe yönelik bir ilişkiye başlama şansını ona tekrar tanıyabilirsiniz. Burada bu insanla ilgili bir de sanki hani size güvence verecek olan birisi var. Yani birisi bu insanın arkasında ve destek oluyor ve sizin kulağınıza gelip işte onunla ilgili olumlu şeyler fısıldayacak olabilir. Bak bu insandan olur, sen bunu kaybetme vesaire. Bu sefer fırsatı kaçırma, hani ilk hafta fırsatı kaçırmıştın vesaire gibi konuşmalar yapacak birisi olabilir. Bunları dinliyorsunuz ve kesinlikle de sanki hani bu insanla bir şeylere başlama yönünde adım atıyorsunuz. Ama dördüncü hafta bu kişinin verdiği sözleri tutmayan, dediklerinin arkasını getiremeyen biri olduğunu fark edebilirsiniz.
Durgunlaşacak bu kişi. Yani iletişim biraz azalabilir. O ilk haftaki kadar iletişim görmeyebilirsiniz ya da bu 3. hafta size aşkını açacak dedim ya. Bir anda içine kapanabilir. Çünkü aslında çok güven vermeyecek bu hareketi size ve aşk hayatınızda sorunlara da sebep olacak. Çünkü siz bu insana diyeceksiniz ki ya bu bir söz verse tutamıyor. Belki buluşmak isteyeceksiniz, buluşamıyor. Hani çeşitli oyunlar mı düzenliyor bana diye düşünebilirsiniz. Aslında bu kişi duygularında tam olarak yoğunlaşmadan sanki size açılıyor. Problem bu. Yani tam kendi de daha duygularına güvenemiyor ya da ne hissettiği değişiyor. Mesela 3. hafta bir şeyler hissediyor ama 4. hafta farklı hissetmeye başlıyor. O yüzden böyle davranıyor. Yani çok da güvenemeyeceğinizi fark etmeye başlayacaksınız 4. hafta bu insana. Evet, sabır bu ayın konusu sizde. Maddi telaşeler çok yüksek olacak ve bu maddi telaşeler aslında eğer sabır gösterirseniz size kariyer yolunda, hayatınız yolunda bazı önemli konulara ışık tutuyor olacak. Aklınızdaki kişi size diyor ki ben kimseye sana baktığım gibi bakmadım. Ve burada da diyor ki umarım bir gün beni affedebilirsin. Ve burada da ayın mesajında bakın bu arkadaş da olabilir, aile üyesi de olabilir, partner de olabilir. Diyor ki dikkat et, dürüst olmayan bir insan var yakın çevrende. Bu kişi senin gücünü ve enerjini çalıyor. Sana sadece kendini kötü hissettiği zaman yazıyor ya da seninle görüşmek istiyor. Bu kontak senin için iyi değil ve sen bunu gayet iyi biliyorsun. Artık bu kişiyi bırakma zamanı geldi dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.